İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim ömür yanda sakar ya. Su iner yokuşlardan hep basama basamak. Benimse alın yazım yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, nur akar birinden kir. Akışta denetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak. Bu inen suya inat. Fakat Sakarya... ...fakat Sakarya başka... ...yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş... ...köpükten gövdesine... ...çatlıyor... ...yırtınıyor... ...yokuşu sökmek için. Hey Sakarya! Kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse... ...sular büklü büklüm vurulur. Sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah! Eyvah Sakarya'm! Sana mı düştü bu yük? Bu dava o! Bu dava öksüz! O dava büyük! Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya! bir başlı kartalı nasıl, nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yüke hemal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirde pişmiş açtan ve ayrılık anneden vatandan arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vakti bu an. Kek yaşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emreki kıyında geziyordu. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin? Cömert Nil, Yeşil Tuna. Giden şanlı Akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin namzına hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir? Bütün bunlar sendedir. Bu grip bilmeceler Sakarya kendilere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna, kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su bir hayatta çattık ki hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler sizi kim diriltecek? Kaptanı assalar belki çeker de bir kıl. Bu ifretten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu, masum delikanlının, masum Anadolu'nun divanesi. İkimiz kaldık Allah yolunun. Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız rengimize baksınlar. Kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma böyle gelmiş, bu dünya böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl, ben gideyim Son peygamber kılavuz. Yoğunun, varlık onun, gerisi hep Angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk, ayağa kalk Sakarya.